Benim Karadağ'daki favori şehrimdeyiz. Niksic'teyiz. Bu Niksic'in böyle bir güzel bir enerjisi var. Bana şey hissettiriyor böyle. Yuvamdaymış hissi veriyor. Buradaki bu gülümseme çok ikonik bir gülümseme bu arada. İdam edilmek üzereyken e, toplanıldığı yerde bu e, <laughs> gülümsemesini yapıyor.
E,
Faşizme ölüm, özgürlük mücadelesi her zaman devam edecek. iki kilometrede yol yürüyoruz yani. Keşke birazcık daha yakına yapsalarmış. <laughs> Maalesef Niksic hakkında çok fazla video yok ve burası bence yeterince e, değer görmüyor. Herkese selamlar. Herkese iyi pazarlar. Artık ne zaman izliyorsanız yani o günler. <laughs> O gününüz güzel geçsin kısaca. Bu hafta neredeyiz biliyor musunuz dostlar? Benim Karadağ'daki favori şehrimdeyiz. Niksic'teyiz. Benim favori şehrim olduğu kadar Akif'in de favori şehri bence. Ee, ne diyorsun Akif?
Tabii ki de.
<laughs> Geç.
Niksic lover.
Evet, Niksic is our love. <laughs> Ee, bu yüzden buraya gelince böyle ekstra mutluluk oluyor içimde benim. Nedeni de şu, neden Niksic'i çok seviyorum? Ee, aslında buranın Karadağ tarihinde ve direnişinde önemli bir yeri var. Birazcık da zaten onu anlatacağız ve gideceğiz oraya da ama onun dışında bu Niksic'in böyle bir güzel bir enerjisi var. Bana şey hissettiriyor böyle, yuvamdaymış hissi veriyor. Ee, ha bu arada şey de söyleyeyim, bizim zaten aslında e, Karadağ'da kalırken, yaşarken geleceğe dair hayalimiz Niksic'te yaşamaya devam etmekti aslında. Hatta buradan da bir arsa aldık. Oraya ev yaptırırız falan diye düşündük ama sonra evi yaptıramayacağımıza karar verdik <laughs> maalesef. E, bu yüzden de Niksic'teki arsamızı satmak için geldik bugün buraya. Gelmişken de e, şey yapalım, vloglayalım, hem de bir Niksic'i gezelim, hem de Niksic'in tarihi neden önemli, neden e, burası bizim için önemli, Karadağlar için önemli. Birazcık da ona bakalım dedik. Şu an Niksic'in meydanındayız. E, yürüyorum şu anda. <laughs> Hadi bakalım. E, şimdi Ljubo e, Çupic'in heykelinin oraya gideceğiz. E, kimdir, nedir, e, nasıl bir önemi var? Şimdi anlatacağım hepsini size. Şimdi Niksic meydandayız. Ee, burada benim çok sevdiğim bir kafe var, Propaganda. Genellikle aslında e, çok sıkıldığım zaman Podgorica'dan genelde buraya geliyorum. E, bir de burada bir otel var, Onogost Otel. Akşamları da genelde orada kalıyorum geldiğim zaman. Bunların hepsini birazdan anlatırız. Ama asıl meselemiz şu: Ljubo Cupic. Şimdi onun heykeline doğru gidiyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda Karadağ'da İtalyanlar tarafından işgal edilmişti. Ve bu İtalyan işgali sırasında Karadağ'ın özgürlüğü, daha doğrusu o dönemki Yugoslavya Krallığı'nın e, özgürlük mücadelesi için partizanlar, yani Yugoslavyalı özgürlük mücadelecileri, bu Tito önderliğinde oluyor tabii ki, e, mücadele veren E, öğrenciler halk hareketi başladı ve bu halk hareketinin en önemli isimlerinden bir tanesi de az önce söylediğim gibi Ljubo Cupic. E, şehrin meydanında da zaten bir e, heykeli var. O heykelin ne anlama geldiği, neden böyle bir heykel olduğu, bu özgürlük mücadelesi neden önemli olduğunda şimdi heykelin yanına gidelim isterseniz, orada anlatayım. E, çok tatlı bir heykel şehrin meydanında hemen. E, ona bakmak çok iyi hissettiriyor. Direnişe dair, mücadeleye dair umut veriyor. E, Niksic'in aslında buna sahip çıkması ve bu konuda da bir e, marka olması bu şehrinde. Zaten şehrin ne olduğu ve insanların nasıl olduğu konusunda birazcık size fikir veriyordur. Genelde Karadağ şehirleri aslında ruhsuz ve tarihinden çok haberdar olan şehirler değiller maalesef birçoğu. Ama Niksic'in buradaki farkı bu. Niksic, Yugoslavya'nın e, yaşadığı o geçmiş güzel günlerin, Tito'nun e, ne anlama geldiğini, ne olduğunu hiçbir zaman unutmamış. Halkı da böyle. E, genelde e, direnen, e, kolektif yaşayan ve kolektif bilince sahip bir halkı var. E, bu da çok güzel bir duygu ya. Hele benim gibi birisi için paha biçilmez. <laughs> Bu arada geldik Ljubo Cupic'in heykeline. İstersen göster Akif. Her zaman burada e, onu çiçeklerle, e, çiçeklerini hiç eksik etmiyorlar. Karadağ bayrağı da var üstünde. Buradaki bu gülümseme çok ikonik bir gülümseme bu arada. E, çünkü e, az önce bahsettiğim gibi Ljubo Cupic e, bu arada bir hukuk öğrencisiymiş. bin dokuz yüz, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz on sekiz doğumlu ya da bin dokuz yüz on dokuz doğumlu. E, bin dokuz yüz kırk birde yakalanıyor ve yakalandığı zaman yakalayanlar, yani işgalci kuvvetler Ljubo Cupic'e diyorlar ki eğer ki Tito'nun varlığını reddedersen ve bizim tarafımıza geçersen e, o zaman seni öldürmeyiz diyorlar. İşte bu ikonik an tam olarak orada yaşanıyor. Ljubo Cupic idam edilmek üzereyken e, toplanıldığı yerde bu e, <laughs> gülümsemesini yapıyor ve diyor ki e, faşizme ölüm, özgürlük mücadelesi her zaman devam edecek. Yaptıklarımdan ve e, Yugoslavya'nın özgürlüğü için bu halk için mücadele etmekten dolayı çok gururluyum ve mutluyum. E, beni öldürebilirsiniz çünkü ben elimden geleni yaptım diyor. Bu yüzden bu gülümsemenin varlığı, bu gülümsemeye sahip bu son anın heykelinin şehrin meydanında olması çok değerli. Şimdi isterseniz bu mücadeleyi veren insanların, bütün bu özgürlük mücadelesini veren insanların adına yapılmış bir özgürlük e, anıtı var. E, çünkü bu Ljubo Cupic'le bitmiyor bir hikaye elbette. Ljubo Cupic sadece bunu Başlatan isimlerden bir tanesi. Bu direnişi başlatan sembol isimlerden bir tanesi. Bir hukuk öğrencisi. E, sonra bu direniş gittikçe devam ediyor, artarak devam ediyor. Halkta bir e, ayaklanma ateşi yakıyor aslında Ljubo Çupic'in varlığı. E, ardından da tüm bu mücadeleyi veren e, önemli insanlar için, bu halk bu halk için, e, bu direnişçiler için bir özgürlük anıtı yapılıyor. İsterseniz özgürlük anıtını görelim şimdi. Bir analım. E, vatanı için, ülkesi için, özgürlük için mücadele eden insanları anan Niksic halkına biz de bir analım, bir selam gönderelim. Sonra tekrar şehir meydanına geliriz. E, biraz bakarız, gezeriz ondan sonra. Onlar kolay. <laughs> Hadi bakalım. Bu arada geldik ama o anıta iki kilometrede yol yürüyoruz yani. Keşke birazcık daha yakına yapsalarmış. <laughs> Ama güzel bir yoldu. Bakın şu ileride gördüğünüz anıt, az önce bahsettiğim e, direnişçilerin onuruna yapılmış özgürlük anıtı. Bakalım neler var, etrafında bir şeyler var ama galiba şeylerin, partizanların isimleri yazıyor galiba. Bu arada partizan partizan diyorum, şeyi de söyleyeyim. Ee, ben şimdi bir post-punk albüm yapıyorum. Ee, bu Yugoslavya dönemini anlatan. O albümün adı da Partizan olacak. Buradan böyle küçük de bir şey yapmış olayım. İlk şarkısı çıktı, Idemo. Bir single gibi çıktı. Aralık ya da Ocak ayında albüm olarak çıkacak. Albümün adı da Partizan. Aslında Yugoslavya dönemindeki yaşanan olayları, özgürlük mücadelesini bir albümle anlatmak istedim. Öyle bir dert edindim kendime. Bu süre kafam biraz ona işledi yani. O yüzden partizan kelimesinin özellikle benim için bu ara ayrıca bir anlamı var. Onu da söylemiş olayım. Geldik bu arada. Çok güzelmiş ya. Tam bir şey. Brutal mimari. Tam bir Yugoslavya mimarisi. Akif sen Kiril alfabesi biliyorsun. Bu isimler yazıyor değil mi burada?
Evet, o işte öldürülenlerin, infaz edilenlerin isimleri yazıyor bildiğim kadarıyla. otuz küsür kişiydi değil mi?
Galiba öyleydi.
E, hepsi bin dokuz yüz kırk iki işte bak.
Evet. Genelde kaç yaşında vefat etmişler?
Bildiğim kadarıyla galiba burada kurşuna dike dizerek infaz ediyorlar. O yüzden galiba buraya şey yapılıyor.
Çok genç vefat etmişler tabii haliyle.
Zaten hepsi yirmi otuz yaş arası gençler.
Evet.
Bilmiyorum.
Bunlar hareketi başlatıyorlar yanlış hatırlamıyorsam. Aslında bir yere vardıramadan bunlar infaz ediliyor. Ama bunların infazı daha büyük bir hareketi alevliyor. Evet. Yani aslında bu şu demek. Değil mi? Ben bir kişi ne yapacağım demeyeceksin. Belki senin ölümün daha büyük bir şeyin başlangıcı olabilir.
Çok doğru. Önemli olan ateşi yakmak.
Evet.
Ne diyorlardı? Cesaret bulaşıcıdır. Bu da galiba Murathan Mungan'ın lafı aslında ama e, Twitter sözü gibi dolanıyor şu anda sanki cesaret bulaşıcıdır, cesaret bulaşıcıdır ama aslında Türkiye için çok önemli bir yazarın lafı. Cesaret bulaşıcıdır. Ee, önemli bir laf yani. Evet. E, tüm mücadele veren partizanlara e, huzur içinde uyusunlar. Yani bu tabii bu çok değerli bir şey. Böyle anılmaları da çok güzel bir şey. Bu bana umut veriyor böyle şeyler ya. Yani bir şeye inanarak ölmek ne kadar güzel değil mi? Boş boş öleceğine bir şey uğruna ölmek, zaten ölüp gideceksin. Yani ne olacak ki işte? Ha seksen yaşamışsın, ha otuz beş yıl, otuz yıl yaşamışsın aslında. Bu yüzden bir şey için ölen insanlara karşı e, büyük bir saygı büyüyor içimde. E, bu da hayatımda çok düşündüğüm bir şey olmuştur bazen. Ne için öleceğim? Yani e, yaşlanarak hastalıktan ölmek mi yoksa bir şey için ölmek mi? Tabii o ne için öleceğiniz de önemli. O şeyi bulabilmek de önemli. Ee, öyle garip duygular yani. Neyse bu moddan çıkalım. Şehir merkezine geri dönelim hadi. Evet, Özgürlük Anıtı'nı gezdik. Şimdi isterseniz birazcık şehirde gezelim ve size şöyle bilgiler vereyim. Ee, Niksic bu arada nüfusu yaklaşık elli elli beş bin ve ama yüz ölçümü olarak e, Karadağ'ın en büyük şehri. E, burası aynı zamanda aslında Karadağ bağımsız olduğu zaman e, başkent olarak o başkent olması düşünülen yer. Yani buranın başkent olması gerektiğini düşünüyorlar ve bu konuda bir aslında fikir birliğine varıyorlar. Ancak şu andaki başkent Podgorica e, Tito'nun şehri olarak geçiyor. Eski adı zaten Titograd. E, Grad şehir demek. Tito, Tito, Titograd, Tito'nun şehri. <laughs> Öyle çevireyim. E, Tito'nun şehri olduğu için de aslında birazcık yani onun hatırası için Podgorica başkent oluyor. Aslında Podgorica çok başkent olmayı hak eden bir yer değil o dönemde. Birazcık köy gibi. Hatta hala <laughs> biraz öyle ama <laughs> yani Niksic aslında bu konuda gerçek başkent olmaya hak eden, kültür olarak da e, daha hareketli olan e, bir yer aslında burası. Ama maalesef başkentliği bu konuda kaptırmış. Ama hala birçok Karadağlı için aslında burası hala öyle başkent gibi düşünüyorlar burayı. E, dediğim gibi yani yüz ölçümde en geniş yer burası. E, nüfusu da elli elli beş bin filan. Şimdi gelelim şu hikayeye. Şimdi genelde aslında e, Karadağ deyince insanlar işte Podgorica, Budva, Kotor falan gibi alternatiflerden bahsediliyor ve hep oralara yerleşilmekten bahsediliyor. Marketingi, reklam yapılan yerler aslında hep oralar. Ee, bunu özellikle söylemek istiyorum ki hani böyle bir şey hayali olabilir ya insanların, yani çoğumuzun vardır ya, hani gidelim bir daha kırsal bir yerde yaşayalım, daha ucuz bir yer olsun, belki bir müstakil bir evde yaşayalım falan hayallerimiz vardır birçoğumuzun. Çok sıkılır şehir hayatından falan. Aslında burası onun için çok uygun bir yer. Ama maalesef Niksic hakkında çok fazla video yok ve burası bence yeterince e, değer görmüyor. E, burası yani kuzeydeki şehirleri saymıyorum tabii ki ama aslında Podgorica, Budva'ya, Kotor'a göre daha ucuz bir yer. E, gidip de Budva'da, Kotor'da on on beş bin euroya gidip bir arsa alıp üstüne ev yaptıramazsınız. Öyle bir arsa yok. Öyle o paralara bulamazsınız. Ama mesela Niksic'te bunları bulma ihtimaliniz çok yüksek. Bu yüzden Türkiye'den çıkıp aslında hangi şehire gidebilirim, Karadağ'da hangi şehire gidebilirim diye düşünen e, sevgili dostlarımıza da aslında burası bir alternatif olsun. Kotor, Budva'ya gitmek zorunda değilsiniz. E, Podgorica'ya yerleşmek zorunda değilsiniz. Niksic gibi bir alternatifiniz var. E, birçok Karadağ'da yaşayan Türkiye'li hiç Niksic'e gelmiş bile olmuyorlar aslında. Bunu da biliyorum. Bazı arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Ya şey diyorlar hep yani, siz hep Niksic'e ne yapıyorsunuz ya falan diyorlar. Hani hiç gidip gördün mü? Hayır, hiç gitmedim. En, yani <laughs> çünkü şey diye düşünüyor. Deniz yok. E ne yapacağım ki orada diye düşünüyor. E Podgorica'da da yok ama başkentten oraya yerleşmiş. Halbuki Niksic bu konuda çok güzel bir alternatif. E, bu yüzden e, aklınızda olsun. Karadağ'a yerleşmek istiyorsanız Niksic alternatiflerinizden birisi olabilir. En azından bir gelip bakın. E, yani benim için en güzel şehir burası. Akif için de öyle. Yani biz beş yıldır buralardayız. E, ben şu anda bir arkadaşım buraya yerleşecek olsa ben Niksic'e gidip yerleştiririm. Ama işte herkes Budva'ya gidiyor. O da tercih yani. Sonra diyorlar ki niye pizzaya yirmi euro veriyorum? Yani gel buraya beş euro ver. <laughs> Gel ver.
Doğru.
Niye kahveye beş euro veriyorum? E gel buraya bir euro iç. Niye gelmiyorsun? <laughs> Çünkü Niksic'i duymadık. E duy. Anlatıyoruz hadi duy lan. <laughs>
İzle ve takip et.
Yani birazcık ülkelere şöyle şey bakalım ya. Ee, bir ülke bir şehirden iki şehirden ibaret olamaz ki yani. Kim nereye övüyorsa herkes orası doğru şehir diye düşünüyor. Ee, ne yapsınlar? Niksic'teki insanlar taş mı yesinler? Burada niye turizm ilerlemiyor? Niye sinir geldi bana birden? <laughs>
Menopoz
<laughs> Bugün ben genel olarak çok gerginim bu arada. Sabahtan beri her şeye sinirleniyorum. Yani otobüse biniyorum sinirleniyorum. Akif'e sinirleniyorum. Herkese şeyim. Madilik yapasım var yani. Niksic'e gelmeyenlere de <laughs> ayrıca sinirliyim. Ne demek ya? Bu Niksic halkı taşmayacak arkadaşlar. Gelin turizmi canlandıralım şu Niksic'te. Bakın insanlar direnmişler. Bu ülke eğer ayaktaysa Niksic'ler sayesinde.
Çok doğru.
O zaman e, Budva'ya, Kotor'a gidip de aptal saptal insanlara para kazandıracağınıza kendi varlığıyla, mücadelesiyle hayatta kalan gerçek Karadağlıları da lütfen destek olalım ya. Bir zahmet. Bu arada mesela şimdi Podgorica'dan çıktık işte buraya geldik. Podgorica'da incin top oynuyor. Sorarsan başkent. Şurada hareket var. İnsanlar şeyler. Dışarıdalar. Ay canım Niksic ya. Niksic şeyi oldum ben bir anda. <laughs>
Bir de buranın mimarisi çok güzel aslında.
Çok güzel evet.
Bu da var.
Niksic'i hep çok sevdim ya. Niksic'e ilk geldiğim günden itibaren böyle burası beni bir çekti. Buradan da hiç mental olarak ayrılamadım aslında yani.
Burada pozitif bir enerji var ya. Onu hep konuşuyoruz.
İnsanlık enerjisi. İnsanlık. Podgorica'da yok bu. <laughs> Podgorica'yı almayacaklar beni yakında.
Ben
<laughs>
ya Karadağ'a geldiğimden beri hep tarihi merak ederim, bilirsin. Tarihle ilgili konuşabildiğim insanlar hep Niksic'ten oldu.
Ha, bak bu da önemli mesele.
Bir şey sorduğunda cevap alıyor.
Podgoricalılarla filan konuşmaya başlıyorsun. E, hiçbir şeyden haberi yok. Yani mesela diyorsun ki aa işte Tito zamanı ne oldu filan diye konuşmaya çalışıyorsun mesela. Haliyle insan ister istemez merak ediyor yaşadığı ülkeyi filan. Ya da ben zaten sosyalist birisi olduğum için hani Yugoslavya falan bunlar benim için önemli meseleler yani. Bilmiyor. Ya bilmiyorum falan diyor. Niksic diye sor. Anlatıyor da anlatıyor. Şöyle oldu, böyle oldu, şöyle mücadele ettik. Tito böyleydi falan diyor. Ya tarihini bilmeyen adamdan olur mu ya? Olmaz yani.
Olmaz.
Olmaz, olmaz. Sinirleniyorum. Bu ülkedeki insanların tarihini bu kadar önemsememesine çok sinirleniyorum. Bu yüzden Niksic çok iyi. Şimdi isterseniz o dediğim yer vardı ya, propaganda kafe demiştim. Kafenin adı bile ne kadar güzel değil mi? Propaganda. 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 <laughs>
Paganlarla bir alakası var mı propaganda?
Yok, hiç alakası yok. Tamamen saçmaladım şu anda yani. <laughs> Hiç alakası yok. Bu arada
Ya ekstra pagan gibi. Propagan.
bu iPhone mu bu yani o zaman? <laughs> Şey, propaganda on yedi.
<laughs> Propaganda Air. <laughs> Hiç alakası yok. Bu arada şey, e, benim iki yıl önce çıkan bir şarkımın klibi burada çekilmişti. Niksic'e çekmiştik. Hatta klipte propagandanın önünde bitiyordu. Akif, sen buraya bu sonunu getirirsin. Propagandaya girer Minas Ceylin ve şarkı biter. Bu böyledir. <laughs> Geldik bu arada propagandaya. Burayı ben çok seviyorum ya. Buranın ruhu da çok güzel. Yıldızına kurban senin ya. Dışarıda mı otursak ya? Dışarıda oturalım.
Propagandaymış bak.
Ama paganlarla bir ilgisi yok yani o konuda. <laughs> Şöyle kenara mı oturalım? Gel böyle oturalım, bence güzel. Yo, bence güzel. <laughs> Evet, işte Niksic mutluluğu. <laughs> Vallahi Niksic'i çok seviyorum ya. Burada bu arada Türkler var değil mi? Burada da yaşayanlar var.
Son zamanlarda görmeye başladım.
Evet.
Çok az Podgorica'yı gördüm.
Bence biraz akı- akıllı Türkler burada yaşıyorlar ya. Yani aklı başında olanlar yaşıyor. Ee, bur burayla ilgili çok güzel hayallerimiz vardı aslında. O evi yaptırıp işte burada böyle küçük bir yer açıp falan burada hayatımızı geçirmek gibi bir hayalimiz vardı ama maalesef teknik bazı <laughs> şeylere takıldığımız için arsayı elimize tutmanın bir anlamı olmadığını anladık. Ee, ama teknik problem <laughs> yaşayabilecek olanlar için e, burada gerçekten güzel bir hayat kurulabilir. Ee, biz de yani sonuçta bu videoları ne için yapıyoruz? Yani bir faydamız olsun diye. Az önce tabii şey yaptım, şaka yaptım ama o yüzden buraya gerçekten yerleşmeyi düşünen birileri varsa Niksic'i bir değerlendirsinler yani. Ee, hiç gidip orada Budva'da, Kotor'da falan milletin ağız kokusuyla o paralarla uğraşmanıza gerek yok. Burası güzel bir alternatif. Bir de başka bir alternatif daha var. Ee, ona da belki ileride gideriz. Bakarız yani. Evet. Tekrar bir parka kaçtık. Böyle birazcık da doğa yürüyüşü yaptık. Ee, biz yaptık yani <laughs> bu arada bunu. Tabii size göstermedik. Burada da videoyu kapatalım istedik. Çok uzun olmasın. Ee, dilerim be- beğeniyorsunuzdur şu andaki yolculuğu, hikayeyi. Ee, eğer videoyu bu yola kadar izlediyseniz lütfen e, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bunlar da önemli. E, bu arada sorduğunuz bütün sorulara cevap veriyorum elimden geldiğince. Bu yüzden Niksic'le ilgili aklınızda bir soru olursa e, mutlaka sorun. E, dayanışalım, yardımlaşalım. E, Çağın cinnetinden yardımlaşarak kurtulalım. Başka da yolumuz yok. Ne demiştik? Ne demişlerdi? E, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hmm, birazcık böyle keyifli vakit geçirelim. E, sürçülisan ettiysek de affola. E, dikkat edin kendinize. Gelecek hafta görüşürüz.